Kadayıflı tatlı. İlk olarak üç yumurta kırıyoruz. Üzerine bir çay bardağı şeker ilave ediyoruz. Biraz tuz ve yarım su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Karışıma iki su bardağı unu yedirerek ilave ediyoruz. Yarım bardak maden suyu, bir paket şekerli vanilin ve bir paket hamur kabartma tozu ilave ediyoruz. Kalan maden suyunu da akışkan bir kıvam elde edebilmek için karışıma ilave ediyoruz. Toplamda bir şişe kullandık. Bir su bardağı kıyılmış ceviz içi ekliyoruz. Karışıma dört yemek kaşığı hazır kavrulmuş kadayıf ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Karışımı dökeceğimiz borcamı öncesinde iki tatlı kaşığı kadar tereyağı ile yağlıyoruz. Yağlama işlemi bittikten sonra hazır kavrulmuş kadayıftan altı yemek kaşığı kadar borcamın tabanına serpiyoruz. Sıra geldi karışımı borcama dökmeye. Tek bir noktadan olmayacak şekilde karışımı borcama aktarıyoruz. Harcın iyice oturması için biraz sallıyoruz. Kalan kadayıfı da elimizle malzemenin üzerine serpiyoruz. Tabanına, harcın içine ve üstüne toplamda bir bardak kadayıf kullandık. yüz yetmiş derecede otuz dakika kadar fırında pişiriyoruz. Tatlımızın şerbeti için bir buçuk su bardağı şekeri, iki buçuk su bardağı suyla bir tencerede karıştırıp ocağa alalım. Eriyene kadar karıştırıp kaynadıktan sonra da birkaç damla limon suyu sıkarak ocaktan alalım. Ilımaya bırakalım. Fırından aldığımız tatlımız on dakika kadar oda sıcaklığında dinlendikten sonra kesme işlemine geçebiliriz. Önce kare olacak şekilde dokuz parçaya keselim. Daha sonra da her bir kare parçadan üçgen dilimler elde edecek şekilde keselim. Bir porsiyon için bir üçgen dilim yeterli olacaktır. Şerbeti dökmeye geçebiliriz. Hem kekimiz hem de şerbetimiz ılık haldeyken dökmeye özen gösterelim.
Üzerini süslemek için krem şantili bir krema hazırladık. Videonun bu kısmı isteğe bağlıdır ve farklı sunum seçeneklerini göstermek içindir. Kreması için bir buçuk yemek kaşığı şekeri biraz sütle eritiyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı mısır nişastası ilave ediyoruz. Tepeleme bir yemek kaşığı un ekleyip bir süre özledikten sonra bardakta kalan sütü de ekleyip karıştırıyoruz. Orta ateşe alıp koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Kıvamı yoğunlaşınca ateşten alıp tepeleme iki yemek kaşığı, yaklaşık bir bölü üç paket krem şantiyi yedirerek ilave ediyoruz. Mikser kullanırsanız sonuç daha güzel olacaktır. Hindistan cevizi ve Antep fıstığı tozları veya krema ile farklı ve lezzetli sunumlar oluşturabilirsiniz. Tarif listelerini sırasıyla videonun sonunda bulabilir ve ekran görüntülerini alabilirsiniz. Afiyet olsun.